Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün hiç bilmediğim gene bir oyun oynayacağız. Ama güzel oynadığına eminim. Güzel oyduğuna. Bomba atıyoruz galiba. Rakipleri düşürmeye çalışıyoruz. Rakiplerin kulelerini. Hadi. Çok geç atıyor ya. Bekle. Bunlardanmış gibi yapacağım. Pa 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 pa. Hoppa gitti. Pa. Uuu, rakip geldi. Bir anda yeşilin bir kısmı gitti. Oğlum. Lan üst kata ben nasıl çıkacağım? Üst kata nasıl çıkacağım? Hı, üst kat. Aa, yeşil gitti, yeşil gitti. Green team has been. Evet. Bu ne oğlum? Oy. Fırlat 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 fırlat. Fırlat. Patlıyor mu onlar? Ne yapıyorsun oğlum? Kendi oyunculuğum, kendi oyuncumu öldüm ya. Düşüyordum az daha. Buraları patlatmışlar. Buna. Öbür kata dikkat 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 dikkat. Bir kata geçtik. Geç buraya. Pa. Aa, dikkat, burası gitmesin, burası gitmesin, burası gitmesin, dikkat. Dikkat. Oy. Tamam. Hop gitti. Aa, düşecek bu, düşecek. Bu, bu parça düşecek.
Aşağı defol aşağı. Aferin. Bizim kuleye düşüyor. Düşmüyor. Tamam güzel, bizim kuleye düşmüyor. Bak hala doğuyor. Lan yık lan şurayı. Yık lan şurayı. Yık lan. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ben de diyorum neden sıkmıyor, elimde değilmiş. Pa. Bu da sonuncu. Pa. Oğlum neden sürekli bana sıkıyorsunuz? Lan aynı takımdayız. Acaba aynı takımdan oyuncuları nasıl söylüyorum ya? Lan oğlum. Hop. Ya, Blue Team. Kazandık. Aa, sarıya geldi. Sarı sarı sarı. Hemen yukarı. Sarı carmara hemen yukarı. Neyse saçmaladık biraz. Biraz yukarı çıkarım. Yukarı yukarı. I, ı, yukarı yukarı. I, ı. Çünkü aşağılar çok hızlı yok oluyor. Aşağılar çok hızlı yok oluyor. Çok hızlı yok olduğundan yukarı çıkıyorum. Gel gel. Oha. Bak. Vay namussuz. Vay namussuz. Attım. Bombayı attım. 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 Hile ver. Attım. Orayı var ya bombayla düşerim. Seni patlata kadar, patlatana kadar o bombalarda patlat. Neredesin? Hmm, hmm. Hmm, bu adam gerçekten iyi oynuyor ha. Bak şu, şu Zik yazıyor ya. Zik kimse artık. Pa. Ya. Patladı. Öldüm.